Kokusu geldi mi? on günde on basit yılbaşı tarifi serisi bölüm beşe hoş geldiniz. Yılbaşı sofralarınızda kokusuyla misafirlerinizi büyüleyecek bir bruschetta yapıyoruz. Şu malzemelerin güzel renklerine bir bakalım. Ve şimdi de tarifimize başlayalım. Fırın kabımıza alıyoruz. Çeri domatesler. Şunları çıkaralım. İki büyük diş sarımsak. İkinci dişimiz. Bol zeytinyağı. Kokusu daha güzel olsun diye bir iki tane fesleğen yaprağı. Domatesler pişene kadar fırına gidiyor. Domateslerimiz hazır. Bu fesleğenleri çıkarabiliriz. Domatesleri biraz eziyorum. Kolayca eziliyorlar. Kabukları ayıklıyoruz. Baget ekmeğimi ince ince dilimliyorum. Ekmeklerimiz. Bunları tost makinesinde biraz ısıtacağım. Temizlik. Ekmekleri ısınırken on yaprak kadar fesleğen doğruyorum. Sunum tabağımız. Ben çam ağacı detaylı bir tabak seçtim. Ekmeklerimiz hazır. Tabağa aldım. Labnemiz. Ekmeklerin üzerine sürüyorum. Şimdi en güzel adım. Domatesleri ekliyorum. Üzerlerine mis kokulu fesleğenler. Yaprak tuz. Şimdi bakabiliriz. Kokusu harika. Tadım zamanı.